Samsunspor Teknik Direktörü Thomas Reis, takımının performansı ve Gaziantep FK maçı öncesinde açıklamalarda bulundu.
Son oynamış olduğumuz karşılaşma Beşiktaş karşılaşması geçmişte kaldı.
Yeah, the last game is in the past, sometimes we said that we are human and we all make mistakes, and
Daha önce de belirtmiştim, bizler de insanız, bizler de hata yapabiliyoruz ama hakemin vermiş olduğu bazı kararlar hakkında hemfikir olmadığımı zaten belirtmiştim.
yeah, was beautiful this
O karşılaşmada göstermiş olduğumuz mücadele çok çok önemliydi.
but in the past, and for me it's important that we fight with 10 players, and this is really hard attitude.
Sonuçta 10 kişiyle takım olarak birbirimiz için takım olarak çok iyi bir savaş verdik. Eğer zaten bu da bizim olmak istediğimiz bir seviye, bu şekilde devam edersek birçok maç için rakiplerimize mesaj da vermiş oluruz.
And this is now our message, this is our level in every game. We fight like defend the whole game.
Antep karşılaşmasıyla alakalı şunu söyleyebilirim.
And for tomorrow,
Oynamış oldukları son 4 karşılaşmadan 2 beraberlik ve 2 galibiyetle ayrıldılar.
the opponent we have many things because they haven't lost their last four games.
Zorlu bir rakibe karşı oynayacağız ama biz de kendi evimizde oynuyoruz ve güzel bir sonuçla ayrılmak istiyoruz.
Draws and two victories.
Sadece bir tane oyuncumuz kart cezalısı olduğu için bizimle birlikte olamayacak.
But sometimes we have a home game. We have our goal, and our goal is to would like to win this game.
Yarın da yapacağımız son antrenmanla birlikte bu karşılaşmada yapacağımız son, daha doğrusu bugün yapacağımız son antrenmanla birlikte ilk 11'imizi oluşturmuş olacağız.
And yeah, preparation will be also 10 players so that we can play. And our game, our plan is in every game that we want to fight, and this is so important to yellow card.
Her maçın tabii ki de bizim için bir anlamı var. O da her maç için bir planımızın olması gerekiyor.
Yeah, sometimes we have yellow card, and for me it's important that we have a little bit the switch.
Her maçta da tabii ki de biz temaslı bir şekilde, agresif bir şekilde oynayıp istediğimizi almak istiyoruz. Ben bunun kesinlikle 3 kart ya da 4 sarı kartla ilgili olduğunu düşünmüyorum.
We also saw in the games before. It was against Trabzonspor, and against maybe also in Kayseri, our space between our rows were quite big, and then it's easy for the opponent to create some counter attacks to our midfield in the front, and we want to change something because
Yani kart sınırında olan arkadaşların bu sebepten dolayı agresif oynadıklarını ya da agresif oynamadıklarını düşünmüyorum açıkçası. Galatasaray karşılaşmasında da Kayseri karşılaşmasında da yapmış olduğumuz bazı hatalar vardı. Ne zaman agresif, ne zaman biraz daha pasif ya da önde baskı ya da ikinci bölgede baskı gibi bazı sıkıntılar yaşadığımız oldu.
the opponents also make an analyze about us, and yeah, we have to give an answer. And now we have an answer. We stay compact, because yeah, we play draw against Beşiktaş, but we also have good chances to score.
Bazen çok fazla boşluklar verdik. Galatasaray karşılaşmasında da, Kayseri karşılaşmasında da o hatlar arasındaki boşluklar yüksekti. Sonuçta rakiplerimiz de bizi analiz yapıyor. Onlar da bize göre elbette ki bazı tedbirler alıyor.
And yeah, this is a little bit the what I said before, the switch.
Bizim de bir şekilde cevap vermemiz gerekiyor. Bugünkü elbette son oynamış olduğumuz karşılaşmada Beşiktaş'la 0-0 berabere kaldık ve 1 puan aldık ama güzel bir oyun sergilediğimizi, takım olarak kompakt kaldığımızı söyleyebilirim.
Sometimes aggressive, sometimes a little bit compact, and we see tomorrow. But I think that Gaziantep in the last games they press very high and also many spaces also between the rows.
Antep'te çok agresif baskı yapmaya çalışan ve ciddi boşluklar veren bir takım ve bizim de ona göre güzel bir oyun sergilememiz gerekiyor.
But they press high and strong, and then we have to find solutions. Sometimes it's the solution to stay a little bit more in the defense, and sometimes this is to stay or to press more higher.
Çözüm olarak da bu maçın özelinde bizim de elbette ki bazı tedbirlerimiz, çözümlerimiz olacaktır. Bazen önde basmaya çalışacağız, bazen de ikinci bölgeye çekilip orada agresif baskı yapmayı düşünüyoruz.
So when we are on a good way, that we can solution, and sometimes this is.